Tüm taraftarlarımızı, bütün spor severlerimizi, ülkemizin güzel insanları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Esenlik dolu, umut dolu, sağlıklı, bereketli ve barış içinde yaşayacağımız çok güzel bir yıl olmasını diliyorum. Gururla ve mutlulukla görev yaptığım Trabzonspor'da 415. günüm. Geldiğim gün söylediğim durgun denizleri değil, dalgalı denizleri seçtim ifadesi yaşadığımız başarılar ve gelişen oyunumuzun sayesinde güvenli bir limana dönüştü. Taraftarlarımızın oynadığımız oyuna ve elde ettiğimiz başarılara güven duyması, bizimle birlikte savunma ve bizimle birlikte hücum yapması yeni yılda onlardan en büyük beklentimiz. Taraftarlarımızla birlikte daha güçlüyüz. Bu pozitif desteklerini bize vermeye devam ettikçe biz de ekibimizle, yönetimimizle ve bütün çalışanlarımızla onları mutlu etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle yeni yılın ülkemize ve bütün insanlığa sağlık, huzur ve barış getirmesini diliyorum. Coğrafyamızın güzel insanlarının tutkularıyla, samimiyetleriyle ve pozitif destekleriyle yeni yılda stadımızı doldurmalarını bekliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.